Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Battlefield Heroes oynayacağız. Bu kanalımızın ilk videosu olacak. Yani yeni kanalımın ilk videosu olacak. Yeni kanal açmamın sebebi bir sürü yanlış yapmıştım diğer kanalımda. Şimdi uğraştım ve ilk videomda yanımda konuk olarak Yusuf'u aldım.
Evet sayın seyirciler, ben de Yusuf. Bugün Battlefield Heroes'ta size güzel bir video izletmek istiyoruz.
Battlefield Heroes serisinin devamı gelir mi? Yani muhtemelen gelir ve el bitiyor lan.
Gel.
Ya demin aslında biz bir video çektik. Ama ne görüntüyü almış ne sesi almış.
Emre.
Bu yüzden yani böyle saçmalık olduğu için
Headshot.
saçma saçma işler döndüğü için
Şimdi sen gel bana, gel gel. Ben tarafı gel.
bekle. Ah, öldüm ki. Dur bakayım. Yusuf iki kişi almış bile lan.
Sana abi? Burası bir komandoların mapı.
Ben de hiç komando oynayamıyorum.
Ya ben...
Neden komando? Ha bir de biz bu arada komandoyuz arkadaşlar.
Ha? Ne?
Biz bu arada komandoyuz diyorum. Oğlum biz yenildik zannediyordum ya ben.
Mal ya.
İyi. Hangisinin uçağı uçarsa o mu kazanıyor?
Duralım.
Odada duruyoruz değil mi?
Hı, duruyoruz. Burası komandoların mapı zaten. Biraz uzak ya. Yani o değil.
Ben... Hı?
Olduğu için yani. Ben söyle.
Hadi vahim liman kışına geldi ki.
Alalım, boşver. Eğer kız izlerse
Ya tamam Yusuf bir sus ya.
tamam söyleyeyim. Tamam. Bayrak kapmacık da sen kap.
Of.
Uzaktan çekiyor.
Bu ne? Bayrak değil bu.
Bayrak kapmak olsaydı bir tane sinek
Ölümüne savaş mı lan bu? Neydi bu?
Gel gel gel. Ölümüne takım kapışması işte.
Ha işte.
Emir dur bakayım orada bir dur. Bir dur.
Ha durdum.
Beni görebiliyor musun?
Evet.
Dur lan şu an.
Şimdi göremiyorum.
Ben de seni <laughs> görüyorum. Yapma bak. Tuş çek. Bayrak amacı olsaydı şu tepeden çakardım herkese de. Hız yok çünkü bende.
Bende de yok.
Tepe çıkar çatlatırım hepsini. Kanka çıkalım.
Ah.
5'e 2 oynuyorlar.
Bekle bir dakika. Giren olur. Aa, 5'e 1'e kadar düştük oğlum.
Çıkalım.
Çık çık. Zaten oyun şey yapmıyor, oynamıyor şu anda.
Oyun sapıttı kanka benim.
Aynen.
Ha?
Aynen.
Çıkmıyor değil mi odadan?
Ha şimdi.
Ha şimdi çıktı.
Ama süreyi bekliyor. Bu arada savaş odasını seçtin mi?
Yo hayır lan.
Tamam boş ver, sonra yaparsın.
Seçeriz. Of!
Ne oldu? Kanka gitmiş 400 metre boşaltmış gelmiş eve. <gasps>
Çok mu komik zannediyorum kendini sen bakayım. Hadi bakalım. Oyun bulucuya gir. Oyun bul. Çağır. Osurdun mu lan?
Hayır be gel.
Kusura bakmayın arkadaşlar Yusuf'un osurduğu için.
Yeah. Sana bir elimde bir sorun var ya. O sorayım mı? Bu hiçbir şey yok.
Terbiyesiz tavuk seni.
Tamam sen de görüyorsun. Gel. Hadi gel. Gel dedi ki oğlum niye gelmiyorsun?
Geliyoruz ya lan.
Yo. O gözükmüyor. Şimdi gözüküyor.
Allah Allah.
Gel lan konvoy yapalım.
Allah. Allah. Geri nesim geldi.
Yeme çaktırmadan zor zor yapma lan.
Ne diyorsun lan?
Ben işte bunu face.
Deniz kenarı. Çarpışması. Ha?
Duydun mu lan bunu face atma.
Atacağım. Ya kanalın resmi sitesine koyarım.
Atlasana bir arabaya hadi.
Aa.
Haterlık yapalım biraz ya.
Ha?
Haterlık yapalım diyor.
Ya abim.
Oh. <laughs>
Oğlum bu da mı roket mapı?
Evet.
Hani nerede roket?
Gidiyoruz işte rokete.
Tamam.
Zaten ikisi de bizde. O Jacob'ta.
Al sana. Uf ne vurdun adam.
<laughs> Aha Jacob'ları kaptım atla.
Bekle.
Aa ben süremiyormuşum lan.
Bekle.
İndin mi?
Hayır. Şimdi indim.
Niye inmedin? Bekle alıyorum seni. Nerede?
Uçak var oğlum, uçak var da. Terse inmiş çok.
Benimki attı kanka.
Ha?
Benimki attı.
Aa.
Hı?
Neden?
Ne bileyim.
Dur ben de çıkıyorum madem. Ya Yusuf bir yürü git ya. Ne yapıyorsun ya? 3 level olacağım. Çok az kaldı.
Hadi bakalım.
Ben de biraz markette dolaşayım. Sen biraz bul lan.
Hı?
Ne silah alacağıma karar. 3000'lik bıçak mı alsam? Tabanca mı alsam? Dürbünlü mü alsam?
Dürbünü al.
Sonra tabanca mı alsam, bıçak mı alsam?
Ay. Ay.
Yoruma yazar mısınız? Karar veremiyorum. Bıçak mı, tabanca mı?
Allah.
Komandoda ok var kanka. Duydun mu?
Hı?
Ok var komandoda. Hadi be, bulamadım bir oda be.
Sen de bulsan ben bulamıyorum. Şu iMap'ine bir girse var ya.
Geldi.
Buldun mu?
Bulamadım. Buldum.
Altılı yedili.
Buldum.
Geliyorum.
Şimdi gelecek, ne yapıyorsun diyecek adam. Oh. Söyleyeyim 3'e 1.
Kim 3?
Biz 4, o 1.
Ya Yusuf ya, bulacağın odayı senin ya. Çık.
Bir dakika dur aga, adamla çatışmaya girdim.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Doğru düzgün bir oda bulduğumuzda devam ettireceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Eninde sonunda bir oda bulduk.
10 dakikadır o da arıyor da.
10 dakikadır, gerçekten 10 dakika falan oldu herhalde. Bayağı aradık çünkü. Allah.
Hadi ol görünmez. Gel gel.
Oğlum beni yine vurdu bu ki.
Buçuk patladı senin yüzünden. Vampir beni görebiliyorsan gel.
Seni mi göremiyorum. Görüyorum.
Oha, ceza süresi yedim.
<laughs>
Gidiyorum. Adam beni uçurdu ki ne yapayım?
Dur bir tane araba. Ben bu map'i daha hiç bilmiyorum ha. Hiç oynamadım. Aha patlayacağım ben. Öldürdü beni Allahsız.
Annesiz annesiz. Lan. Ha.
Aha adama bak.
Aga adam bana doğru dönüyor lan benim adam. Benim adam bana doğru dönüyor.
Oğlum senin adam zaten başka ne tarafa doğru dönüyor.
Hayır, suratı bana doğru bakıyor.
F'ye basarsan bakar.
F'ye basmayacağım.
Adam sniper'a getir.
Aa, ne yapıyorsunuz kankalar ya?
Hadi be.
Aha, öldürdüm birini. Ama öldüm sonra da.
Ben 3-0 gidiyoruz. Önde ya.
Oğlum onu ben de anlamadım zaten. Sen beleşçisin ya. Ondan herhalde. Allah, biri beni vuruyor ama. Ha, arkadaymış lan adam. Dur az bir ağaç keseyim de ben. Görünmezlik gelsin.
Hadi hadi be. Kıpayı kurtardım. 2'ye 4 gidiyorum.
Oğlum ölüyorum lan. Adam vurdu bana. Hadi be. Heh, şükür doldu ya. Gerçi şimdi doldurduk. Birazdan çatışmaya gireriz de.
Sen çatışmaya girmiyorsun ki, ben çatışmaya giriyorum.
Vallahi ama. Allah. Ula. Allah'ım adam yanımdaymış, fark etmiyorum lan. Neyse ya. Sorun yok. Ben şimdi döverim onları. Ah, ne oldu lan? Oğlum ne oluyor lan? Acayip. Aha. Uuu, iğne deliğinden vurdum lan adama. Ula. Hii, adam bizden değilmiş. Aha, öldürdüm. Hii, fıçının yanına gidiyorum lan. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dilerim. Durdurmak zorunda kaldım. Kapı çaldı da. Şimdi o el bitmiş. Devam ediyoruz. Korsan koyu mapına gireceğiz. Yusuf ne yapıyorsun lan?
Kanka. Hatalı bir araba
Ha, sen arabadaymışsın. Şu arabayı aha kaptım. Hadi bas.
takip et. Yakalayamaz ki.
Uhu.
Demet kılıkla geçelim abi.
Ya tabii canım.
Ben kanka araba çalırsam atla benim arabaya.
Ha?
Bayrak kapmayı düşünüyorum.
Aa.
Hı?
Aşağı atladım lan. Ah.
Atla benim arabaya atla arabaya.
Neredesin?
Bayrağı kapacaksın, ben süreceğim.
Tamam. Kapabileceğiz mi?
Kapacağız tabii. Hemen buradan gidiyoruz.
Kanka dur.
Hadi atla.
Atladım.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Allah kahretsin.
Kaç kaç. Kaçarsın sen. Yusuf acayip bir araba sürer arkadaşlar. Ulan ne oluyor?
Ben yapıyorum be.
Ha?
Ben yapıyorum ben.
Ben de dedim oyun sapıttı galiba yine. Ulan ne oluyor?
Emir çabuk in araba.
İnemedim. Benim oyun donuyormuş oğlum, senden değil o. Aha adam beni öldürür kanka bu. Aha öldürdüm lan.
Emir kanka.
Allah. Oğlum bağlantınızda bir problem var diyor ya.
Atla.
Neredesin? Ulan öldüm ya. Of be.
Kanka ben yaptım bayağı bir tane tank.
Oğlum oyun acayip kasıyor.
Kanka bir tane tank bul çabuk.
Düzeldi şimdi. Dur bayrağı ben alacağım.
Atla tanka.
Allah'ın belası. Niye bayrağı aldın? Yusuf niye bayrağı aldın kanka?
Bir tane araba al arkaya. Gel gel yanıma gel yanıma. Gel gel.
Of.
Gel.
Neredesin?
Kanka arkandayım ya. Arkandayım arkanda.
Ha, ağzına... Ulan bizim adamlardan biri bana bir tane vurdu, uçtum ya.
Hadi çabuk. Gel hadi.
Neredesin?
Ha görmüyor musun önümde? Al şu bayrağı.
Gördüm.
Atla arabada.
Ha tamam. Hadi. Ulan bende görünmezlik yok. Hii, kaç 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 kaç. Allah belanı versin.
Tank bizden değilmiş lan. Lan tank bizden sanıyorum.
Allah ya Allah. Öf be.
Kanka çabuk bayrağı kap.
Nerede bayrak hani? Dur.
Bence çabuk atla sonra.
Kaptım. Hadi kaç hadi. Araba patlayacak yoksa.
Dur lan dur dur arabadan indim dur.
<laughs> Ben de indim. Ben bir yere saklansam yetecek sanki bana. Da adamlar beni görüyor ki işte şey olduğu için. Ben bir tane yara bandı kullanacağım. Hani neredesin?
Oğlum atlama, araba patlıyor.
Aa.
Aha şurada bir araba var.
Oğlum benim niye canım dolmuyor? Yara bandı kullanmadım mı ben?
Biri vurmuştur o yüzdendir belki. Atla hadi. Arabanın canı yok Allah kahretsin ya. Yok böyle bir şey. Atla bak Emir sağda solda.
Bekle canım dolsun.
Çabuk atla lan.
Dur lan.
Ha ölüyorum atla.
Bas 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 bas. Allah.
Bayrak attığın gibi öndeki arabaya atla.
Tamam. Bayrak nerede?
Görmüyor musun abi işte.
Oğlum o adam seni bence çatlatacak. Gel.
Senin için kendimi feda ettim abi.
Zıplayarak bakalım gidiyorum. Öldüm ki. Ben dedim kesin bu beni öldüremeyecek ama adam çatlattı.
Ama bir bayrak attı Allah kahretsin.
Çabuk onu arabaya binmeye zorla.
<laughs> Öyle yapacağım ki zaten. Video devam ediyor değil mi lan?
Ha? Ediyor ediyor.
Bir tank buldum abi, Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın tank.
Görüyorum lan zaten önündeyim.
Hatta tank atladın mı?
<laughs> Atladım. Görünmezlik gitti. Oğlum bir dur lan bir. Ölüm asisti yapmışım sözde. Nasıl?
The Witch Panther mı?
Ha?
The Witch Panther mi?
Ha.
Onu ben öldürdüm işte.
Kanka bir puanla senden daha iyiyim.
Hı? O değişir şimdi.
Hadi be, vuramadım.
Kafana iyi bence.
Ben arabayla arkandan geliyorum.
Neden lan?
Bas sen.
Dur abi şurada bir adam var.
Hani lan?
Tepede uçuyor.
İndireyim mi namussuzu?
Hayır hayır atla tanka atla tanka.
Nerede tank? Nerede tank?
İyi.
Görünmezim.
Bayrak yok elimde Allah kahretsin. Şuraya sığınalım abi. Onların bayrak görünce biz bayrak yapıyoruz onlara. Tank sürmekte de üstüme yoktur ama.
Hadi kanka.
Bekle bayrak geliyor.
Geliyor.
Haydi bismillah. Atla. İn zıpla. Ya hadi lan. Zıpla. İyi.
Hadi kanka. Basarsın.
Kendini uçurmaları istemesi değil bence.
Kanka adam çatıda yalnız, dikkat et. Şeyde dağda çatı neresi lan?
Panzer avcısı olmazsa bir şey değil o.
Bas sen hadi.
Bakarsın yanında adam var.
Hadi kanka hadi sen takılma ona hadi.
Bundan şunlar arkamızda. Ya sakın tanktan inme tamam mı?
Tamam.
Aa, şöyle dur kritiğe gelirsin çünkü adamlar bayrağı yok burada.
Gittim gittim de trene ateş ettim ya. Herkes elini benden bize çarptı. Bak şu arazide takılmalıyım.
Mater'lık mı yapıyorsun?
Evet.
Tankla mater'lık. Zaten bu eli son olur lan. Bitiririz artık videoyu. 20 dakika olmuş zaten.
Kanka savaşmaya gidelim mi? Yoksa seni indirip ben mi gideyim?
Beni de indirme, kendin de gitme.
Kanka bayrağı nasıl kapacağız başka türlü?
Hani adam nerede ki? Aha dur, ölmedi. Oğlum sen kime ateş ediyorsun? Oğlum koruyun lan o bayrağı.
Kanka ben gidiyorum bayrağı koymaya.
Bak yine daha... Ben de senin içindeyim zaten. Ha ben arkaya bakıyormuşum lan. Kanka önünde adam var.
Kanka biliyorum kanka, gördüm.
Helal. Vur bir daha ona. <laughs> Ulan.
Yuh!
Allah'ın
Ile patlattı.
Royal Jeep'i ne?
Araba işte. Atla çabuk, öndeki arabaya atla.
Hani nerede, önde araba yok.
Atla lan hadi. <laughs>
Tamam tamam, orada ben sana bineceğim, hadi. Bas sen.
Lan biri ateş etti arkamdan. Arabayı çeviremez. <laughs> Emin sen de çarp. Reload.
Hello hadi be. Uf, adam çok pis fake'e gönderdi beni.
Hı?
Ula yanıyorum yanıyorum. Oğlum öldüm ya. Bakayım. Sen 6 kişi mi öldürdün?
Ne abi? Biz bayrağı koyuyoruz o kadar. Kaç kaç kaç. Yusuf Yusuf hadi.
Aha tank var. Vallahi tankı aldım.
Geliyorum kanka.
Neredesin? Kanka sana doğru geliyorum. Öldün ki. Nasıl öldün lan?
Yok bak arkadan biri çatlattı. Geri gel. Me.
Gelemeyeceğim de zaten. Hiç kusura bakma yani.
19 saniye arkadaşlar. Videomuzu bir yarıda keseceğiz. Ay bitireceğiz artık. Abone olmayı sakın unutmayın ha.
Kanka var ya, bayrağın yanındayım.
Helal olsun.
Tek olmasam olacağım.
Geliyorum kanka, geliyorum.
Hadi.
Dayan azıcık. Al sen bayrağı.
Aha, patlattım adamı lan.
Al.
Nasıl alayım?
Al.
Öleceğim. Öldüm.
Nasıl öldün? Sen en son sen mi öldün?
Aynen.
<laughs>
Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi kanalımızı yeniden kurduk. İnternet, yani daha doğrusu Facebook sayfasını da kurdum kanalın.
Abone olursanız gerisi gelir zaten.
Biz yine videolar çekmeye devam edeceğiz. İzlediyseniz ve beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.